Her geçen günle birlikte yeni insanlar tanırız. Hepimizin hayatına bir şekilde giren insanlar vardır. Yanlarında huzursuz hissederiz ama sebebini tam olarak koyamayız. Bir süre sonra fark ederiz ki bu kişiler enerjimizi sömürüyor, özgüvenimizi zedeliyor ve zihnimizi sürekli meşgul ediyor. İşte bu insanlara toksik kişiler diyoruz. Ama iyi haber şu, onları çok geç olmadan fark etmek mümkün. Bugün sizlere toksik insanları tanımanızı sağlayacak yedi psikolojik işaretten bahsedeceğim. Bir. Sürekli eleştiri ve küçümseme. İnsanların en belirgin özelliği, sizi sürekli eleştirmeleri ve küçümsemeleridir. Başarılarınızı görmezden gelirler. Ama en küçük hatanızı bile büyütürler. Örneğin işte ufak bir başarı elde ettiniz. Onlar, bu zaten herkesin yapabileceği bir şey diyerek değerinizi küçültür. Sağlıklı eleştiri gelişim için yapılır. Toksik eleştiri ise sizi sindirmek içindir. iki. Kurban rolüne bürünme. Her durumda mağdur olan birini tanımışsınızdır. Toksik kişiler sorumluluk almaz, daima başkalarını suçlar. Benim yüzümden olmadı demezler. Hep dış faktörleri gösterirler. Bu durum sizi fark etmeden sürekli teselli eden, hak veren kişi rolüne iter ve zamanla yıpratır. üç. Manipülasyon ve suçluluk yaratma. Toksik kişiler istediklerini elde etmek için duygusal manipülasyon kullanır. Sen gerçekten beni sevseydin, bunu yapardın gibi cümlelerle size suçluluk yüklerler. Bu yöntemle sizi kontrol altında tutar, kendi ihtiyaçlarını sizin ihtiyaçlarınızın önüne koyarlar. dört. Sınır ihlali. Sağlıklı ilişkilerde kişisel sınırlar vardır. Özel alan, hayır deme hakkı, dinlenme zamanı. Toksik kişiler bu sınırlara saygı duymaz. Sizi zor durumda bırakır, ısrar eder veya hayır dediğinizde öfkelenir. Unutmayın, sınırlarınıza saygı göstermeyen biri, size de saygı göstermiyor demektir. beş. Kıskançlık ve rekabet. Toksik insanlar, sizin başarılarınızdan mutlu olmak yerine rahatsız olurlar. Sizi tebrik etmek yerine kıyaslar yapar. Sen yaptın ama ben olsam daha iyisini yapardım. Bu da sizi sürekli yetersiz hissettirir.
altı. İkiyüzlü iletişim. Size farklı, başkalarına farklı davranabilirler. Yüzünüze gülerken arkanızdan olumsuz konuşabilirler. Güven duygusunu zedeler ve sizde sürekli bir acaba hali yaratır. yedi. Enerji tüketimi. En güçlü işaretlerden biri, yanlarında geçirdiğiniz sürenin ardından kendinizi nasıl hissettiğinizdir. Eğer bitkin, gergin ya da yetersiz hissediyorsanız bu çok net bir işarettir. Sağlıklı ilişkiler enerji verir. Toksik ilişkiler enerji çeker. Toksik insanları tanımak, hayat kalitemiz için kritik bir adımdır. Çünkü onları tanıdığınızda aranıza mesafe koyabilir veya sınırlarınızı koruyabilirsiniz. Unutmayın, siz değerli, saygıyı hak eden ve enerjisini doğru insanlara harcaması gereken birisiniz. Peki siz hayatınızda böyle birini fark ettiniz mi? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşın. Belki de başkalarının gözünü açacak farkındalık sizin yorumunuzdan gelir.